Merhabalar, burası Acarlar Şirketler Topluluğu'na ait bir spor ve sosyal alan, adı Kolezyum ve yaklaşık 6.000 insanın sirküle ettiği Acarkent'in içerisinde çeşitli sanat faaliyetlerinin yapıldığı da bir alan aynı zamanda. Bu pandemi döneminde devamlı aktivite yaparken, devamlı proje üretirken biraz durmak zorunda kaldık. Ama şu dönem Türkiye'nin çeşitli illerinde güzel sanatlar okumuş öğrencilerin eserleriyle bir sergi yapalım istedik. Ve boş duvarlarımızı onların güzel eserleriyle donattık. Bu öğrenciler gerçekten güzel işler yapıyorlar. Ama tanıtımlarına sizler de destek oluyorsunuz. Biz de madem böyle bir yerimiz var, bu dönemde onlarla motive olalım dedik ve ürünlerini tanıtmaya çalıştık. Buraya gelen giden insanlar da çok mutlu oldular bu eserlerin tanıtılmasından. Satış olan eserler de oldu. İnşallah bu arkadaşların bu duvarlarda satışları olacak. İnsanlar onları tanıyacak, emeklerinin karşılıklarını alabilecekler. Biz de buna vesile olmuş olmaktan manevi mutluluk duyacağız ve bunu sürdüreceğiz diye düşünüyorum. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Her şey bir aracılık, hayırlı bir iş için diye düşünüyorum. 10 tane sanatçımız var şimdilik ama bu sayı olarak da giderek arttıracağız. Tabii bu projenin içerisinde birçok diğer projemiz gibi TEGV var. Bizim genelde çalıştığımız sosyal projemiz TEGV, farklı faaliyetlerimizde. Buradan gelen gelirler birçok kısmı sanatçıların, emek edenlerin, bir kısmı da TEGV'in öğrenci eğitmek üzere olacaktır. Biz vesile olmaktan mutluyuz ve mutlu olmaya devam edeceğiz.
Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı 26 yıl önce Suna Kıraç'ın önderliğinde iş insanları ve akademisyenlerin bir araya gelmesiyle kurulmuş bir vakıftır. Vakfımızın amacı ilköğretim çağındaki 6-14 yaş arasındaki çocuklara eğitim desteği vermek. Bunu bizim kendi etkinlik noktalarımızda yapıyoruz. Şu ana kadar, bugüne kadar 3 milyona yakın çocuğumuz 90 bin gönüllümüzle etkinliklerimize katıldı. Bugün burada olmaktan çok mutluyuz. Hem genç sanatçıların desteklendiği bir sergide hem de bu serginin gelirinin bir kısmı Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na, TEGV'e geleceği için herkesin önünde de Funda Hanım'a bu desteği için çok teşekkür ediyoruz. Zaten Funda Hanım çok uzun zamandır gönüllümüz. Çok değişik sosyal destek projelerinde bize destek oluyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sanatçılarla da tanıştığımız için çok mutluyuz.